Hey yo canlarım merhabalar nasılsınız? Bugün kanalımızın en çok sevilen içeriklerinden birisiyle karşınızdayım. Bugün tanımadığım insanları aradım. Üçüncü bölümünü çekiyoruz. Çok kısa bir duyuru yapacağım canınızı pek fazla sıkmadan. Ee, kanala lütfen abone olun ve videoyu uzun süre izlemeye çalışın. Yani istediğiniz videoları çekiyorum, hani tamamını izlemeye çalışın. Çünkü izlenme süreleri düşük olduğu zaman videoyu YouTube önermiyor başka insanlara. E benim de kitlem düşük olduğu için aynı yerde ilerliyorum. E bir emek veriyorum. Yani gerçekten hani kolay görünüyor gibi gelebilir bazı, bazı insanlara. Ama bunun editi vesaire hani ben çok profesyonel bir şey olmadığım için de bir saat, bir buçuk saat bile sürebiliyor. En kısa bir en küçük editler bile. Yani hani emeğin karşılığını istiyorum ben sadece. Pek fazla istediğim bir şey yok. Sizi daha fazla sıkmadan hemen videomuza geçelim. Hem de bizim tarzımızda. <laughs> Alo. Alo. Sinyal veriyorum, arıyorsunuz mu? Şerefsiz yüzüme kapattı, görüyor musun? Manita buna çıkmış. Göt. Alo merhabalar, ne haber, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de teşekkür ediyorum. Ne yapıyorsun? Çok kibarsın bu arada, bu uygulamadaki gördüğüm en kibar insan olabilirsin gerçekten. <laughs>
Teşekkür ederim. Senin için aynı şeyi düşünüyorum ben de.
Ben de teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayatın?
Hmm, Berbat gidiyor Mustafa senin.
Valla benim de çok iyi gidiyor denilmez ya. Bu virüs, hastalıklar vesaire perme perişan gidiyor valla. Senin neden berbat gidiyor eğer çok özel değilse?
Boş ver. Yaş kaç?
Yaş yirmi senin.
yirmi dokuz.
Hmm, yüzüme kapatacaksın şimdi sanırım telefonu.
Tam sonunda.
Bir sesin çok az geliyor, sana bir soru soracağım ama.
Tabii ki.
Senin için mükemmel bir gün nedir? Nasıl geçer? Nasıl olmalıdır?
Benim için mükemmel bir gün ne olmalı biliyor musun? Ben şu an Erzurum'dayım görev için.
Evet.
İzmir'de olmak istiyorum ailemin yanında. Mükemmel bir gün.
Abinin yanında.
Ailemin yanında.
Ha, ailenin yanında. Okuyor musun peki orada? Neden oradasın?
Öğretmenim ben. Şu an
Öğretmensin. Aa, anladım. Ne öğretmenisin peki?
sınıf öğretmeniyim.
Anlamadım.
Sınıf öğretmeniyim.
Sınıf öğretmeni. Yani ders, dersi sordum. Hangi hocasın? Yani neyin öğretmenisin?
İlkokul işte sınıf öğretmeni diyoruz biz ona.
Hmm, tamam pardon. Bir cah- cahilliğimi ver. Öğretmene dair pek bir şey bilmiyorum da.
İşte.
Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim senin.
Mustafa.
Dodo ne haber?
İyi sen?
İyiyim. Ne yapıyorsun?
Oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Ben de YouTube'a video çekiyorum. Şey soracağım sana. Şimdi sana bir milyon dolar verseler uçaktan atlar mıydın?
Atlardım. Anasını bile sikerdim ne demek.
<laughs> Ama paraşütün olmayacaktı uçaktan atladığın zaman. bir milyon doların hiçbir anlamı kalmadı.
Yani Doğru nerede kullan? Kanka ben, ben, ben ölürüm, ailem yaşar en azından.
Parayı götüme mi sokacağım?
Vay be ulan var ya <laughs> buraya hemen bir şey çakın arkadaşlar. Neyse ben onları sonra sorayım. Ulan çok kral bir adamsın ha. <laughs> O arkadaki söyleyen var ya, on numara bir adam.
Her zaman öyleyimdir.
<laughs> Nasılsınız, ne yapıyorsunuz?
Ne bak, takılıyoruz ortam var işte.
Valla şu an şu an dört kişiyiz, her an birbirimizi sikebiliriz.
<laughs> O aman aman.
Yok dönüyor da kimse uyumuyor, birbirine güvenmiyor.
<laughs> İyi, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dikkat edin.
Hadi, hadi sen de Allah'a emanet ol.
Ya görüyor musun? Adamı gördüm ve ailesini düşünüyor. Ailesini koca yürekli, menfaatli adam. Ulan hey be, kaldı mı böyle gençler be? Alo. Bak yüzüme kapatıyor göt. Manita buna çıktı çünkü şerefsiz. Alo merhaba, ne haber? Ona oğlum niye herkes yüzüme kapatıyor? Hayırdır lan? Amına koyayım, beni mi beğenmiyorsunuz? Ne oluyor? Allah seni çıldırdım ya. Yine Mustafa geldi adaşım. Alo merhaba, ne haber, nasılsın?
Alo.
Ay kim o, ne, ne yiyorsunuz öyle ya?
Duvar.
Duvar mı?
He vallahi abi öyle hamileyim. <laughs> Canım çekti.
Hmm, anladım. Ne yapıyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz? Bu nasıl bir soru?
Hele son bir geç çocuğumun babası olacak.
Ee, sana bir soru soracaktım, unutturdun bana ya.
Şoru, şor soru.
Unutturdun ama öyle bir giriş yaptın ki.
Öyle bir giriş yapayım ki bir daha beni unutma.
Hmm, unutmam unutmam için oturmayayım. Mükemmel bir günü bana tanımlar mısın?
Ha?
Mükemmel bir günü bana tanımlar mısın? Senin için mükemmel bir gün nasıl bir şeydir? Nasıl geçer?
A yüz bir harcar harcar.
Bu arada <laughs> YouTube'a içerik üretiyorum. Bu konuşman çok güzel oldu. Senin sayende prim kasacağım biraz. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, altına ismimi yazar mısın?
Tabii ki söylersen adını yazabilirim. Neden olmasın? Instagram adını mı yazmamı istiyorsun?
Yok, kendi adım söyledim.
Tamam söyle.
Jiyan Yıldız.
Ne yıldız?
Jiyan.
Jen mi?
Jiyan.
Evet arkadaşlar, çıldırmış olmalı. Artık ne kullanıyorlar, ne yapıyorlar, ne ediyorlar bilmiyorum. Yani bu gençliğin hali nereye gidiyor? Kendime de giydiriyorum arada ama. Yani bilmiyorum ya, özellikle gerçekten burada da biraz değineyim ya ben. Bu TikToker'lar falan yani bazıları gerçekten zıvanadan çıktı ya, hiç olacak gibi değil. Bilemiyorum. Neyse hemen konumuza dönelim ya. Alo merhaba, ne haber?
Lan kırık. Doğru düzgün konuşsana kanka.
Deyip gitme doğru çeşmende
Yani benim konuşmam böyle. Ne var ki konuşmamda?
Hiçbir şey yok kanka, kusura bakma yanlış.
Hmm, anladım. Ne haber, nasılsın? Ben sana sorayım, dur bakayım. Ne sorsam ki?
Sor.
Ulan sabahtan beri millete soru soruyorum, aklımda soru kalmadı. Bana mükemmel bir günü tanımlar mısın? Senin için mükemmel bir gün nasıl geçmeli?
Yani azgınlık da kanka.
<laughs> Türk gençlerinin cevabı amına koyayım.
Ya tabii ki şaka bir yana kanka. Mükemmel bir gün benim için nasıl geçmeli? Ee, güzel yani sabah kalkıp güzel bir kahvaltı sonrasında güzel bir spor, e, sabah koşusu. Ondan sonra gerekli e, donanımlar.
Ee, yon.
Yani ne bileyim kitap okumak, ders çalışmak bunu ama yeteri kadar e, bilgisayar oyunu, gezip tozmak.
Vay. Yani her şeyden az bir şey keyif alarak yapmak diyorsun sen bunu kısacası.
Tabii her şeyden, aynen her şeyden kanka fazla kaçırmadan anladın mı?
Anladım.
Güzel bir şekilde keyif alarak yapmak. Mükemmel bir gün.
Güzel bir düşünce aslında. Kimse cevap veremedi. Bu soruyu sordum. Herkes beklemiyordu herhalde kimse böyle bir şeyi soruyorum. Kimse de cevap veremiyor.
Mallar galiba.
Bilmiyorum, olabilir ya.